Merhaba arkadaşlar. Bugün size Doğu ile ben size Popit tanıtacağız.
Evet.
Başlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Sanırım Popit'i herkes tanıyor. Bu Popit böyle buradaki yuvarlaklarıyla patlatılıyor böyle. Ve, ve böyle basıyorsun, basıyorsun, basıyorsun patlıyor.
Doğu dur. Ya Talha ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar. Söylediğim gibi bunun adı Popit. Böyle buradaki yuvarlaklara ba- basılıyor böyle. Ve ileri geri böyle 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 patlatılıyor.
Tabii içinde bir şey varsa patlamıyor. Evet. Şimdi buradaki popitlere basa basa patlatabilir.
Evet.
Onun için çok keyiflidir. Telefon kılıf türleri de vardır.
Evet. Evet. Bunların arkasına telefon kılıfı türü de konulabilir. Evet. Tabii bunun böyle okullarda kalem kutusu da var bazen. Yani bunun söylediğim gibi kalem kutusu var. Bunlar da böyle kalem kutusu iki tarafta olur. Ve bay bay.